Bir haftalık kısa bir aradan sonra biz yine birlikteyiz. Herkese iyi akşamlar. Her günkü gibi, daha doğrusu her geceki gibi hoş geldiniz tekrar yayınımıza. Vallahi ülkemizin gündemi toz duman, domuz gribi, sel baskınları derken e, biz biraz daha farklı bir gündem seçtik aslında. Biraz daha keyifli olacağını düşünüyoruz. Çünkü çok keyifli konuklarımız var. E, Nedim Saban bizimle birlikte. Çok anlatmaya gerek yok herhalde. Zaten hepiniz onu tanıyorsunuz. E, bir insan ne kadar sıra dışı olabilirse bence o o kadar sıra dışı. Çünkü dokuz yaşında ilk oyununu yazan, on iki yaşında UNICEF'in e, düzenlediği bir yarışmaya dereceye giren, e, New York Üniversitesi'nde bin yönetmenden sadece üçüne verilen bir bursu almaya hak kazanan e, tiyatrolarıyla, ya daha doğrusu iki yönetmenliğiyle e, bu kadar sıra, sıra dışı bir adam işte. Bir de üstüne üstlük kırk üç kilo verince doğal olarak bunu taçlandırmış oluyor tabii. Bunun ayrıntılarını bol bol konuşacağız. E, biraz diyeti de konuşacağız onunla, tiyatroyu da konuşacağız bol bol. E, daha sonra yine Nedim Bey ile birlikte iç hastalıkları uzmanı, e, uzman doktor Ayça Kaya bizimle birlikte olacak. E, kendisine de birçok sorumuz olacak. Zaten çok da şeker görünüyor. Hepsini cevaplayacağına eminim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Aa, ben de tek konuklarımı da söyleyeyim bari de. Daha sonra e, Ömer hocamız, Var mısın Yok musun'un Ömer hocası Ömer Boran bizimle birlikte olacak. Ve Nilgün Çolak. E, Nilgün Çolak Bitti Denen Yerden Başlamak isimli kitabıyla hayata yeniden tutunuşunu anlatacak. Aslında her yaşam bir maceradır ve kendi içinde bir öyküdür. E, farklı anlamlar taşır. Biz iki konuğumuzun da bugünlerde bize umut vermesi için aslında burada ağırlayacağız belki de. Çünkü gerçekten biz çok iyi günler yaşamıyoruz diye düşünüyorum. Ama bugünü iyi bitireceğiz. Bizimle kalırsanız zamanınızın değerli olduğunu çok iyi biliyorum. İyi zaman geçireceğimizi umuyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba tekrar.
Sizinle birlikte zaten kötü zaman geçirmek mümkün olmaz. Çok yoğun musunuz Nedim Bey?
Ya yok, e, bu aralar e, oyunum başladı. Şimdi yeni projeler başlayacak ama hani e, kısa bir yoğunluk e, inşallah. Şey e, yoğun olmak istiyoruz tabii biz sanatçılar. Yani çalışmadığımız zaman üzülüyoruz.
Tahmin edebiliyorum. Ee, bir beş altı haftadır aslında peşinizdeyim.
Evet, Amerika'daydım ben çünkü bir senaryo yazdım.
<laughs> Evet, aynen.
O senaryo e, İngiltere'de ödül aldı ve Amerikan yapımcılarla onu e, görüşmeye gittim. Tabii daha ilk ilk aşamasında. E, o yüzden e, yeni yeni e, şey oluyor.
Ödül olan bir senaryo ne olacak? Yani daha doğrusu e, bize yansıması nasıl olacak bu senaryonun?
E, bize yansıması olmayacak çünkü şey daha e, bu bir İkinci Dünya Savaşı üstüne bir film, İngilizce yazdım. Ama inşallah tabii e, bir gün hani sinemada görürsek E, Türkiye'de de oynayacak inşallah.
E, Amerika'da mutlaka çekilecek mi? Ha, İngiltere'de.
E, ya e, şu anda tabii e, ya e, kesin bir şey yok. Hani yalnızca sunmaya gittim. Tabii orada bir senaryonun hayat bulması yedi yıl sürüyormuş. Yani e, yazılması, tekrar yazılması, tekrar şey yapması. Yani yedi yıl sonra tekrar buraya gelip evren hani oldu diyebilirim.
Ne diyorsun? Evet, ben şimdi sözü almış oldum o zaman.
<laughs>
<laughs> Tamam mı? Unutmam bunu.
İlk ilk o sana söylerim onun müjdesini.
Ki, kesinlikle unutmayacağım. Eğer yedi yıl sonra hala buradaysak, <laughs> buralardaysak.
Evet, tabii ki tabii ki ya- yaşlanmış olarak.
Ben çok yaşlanmış oluyorum da siz genç kalmayı başarırsınız bu kırk üç kilodan sonra.
<laughs>
Ayça Hanım, siz de hoş geldiniz tekrar tekrar.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Birçok sorun var ama e, önce e, Nedim Bey'in kırk üç kilo verme öyküsünü e, kendi röportajından bir izleyelim istiyorum. E, daha sonra bunun üzerine konuşuruz. Pelin, hazır mıyız? Tamam, şimdi birazdan izleyecekmişiz. Demek hazır değilmişiz. E, nasıl, bu diyet nasıl oldu? Yani on bir ayda kırk üç kilo.
İşte e, Ayça Hanım'la kaç on üç ay önce mi e, gitti?
Evet.
Biraz Ayça Hanım anlatsın isterseniz.
E, siz ama evet peki.
İlk. Evet.
E, siz başlayın o zaman.
Ee, şimdi tabii Nedim Bey bize ilk geldiğinde birçok diyetler yapmış, birçok e, müdahaleler yapılmış ve hani zayıflamak için gerçekten e, çok çaba sarf etmişti. E, ve geldiğinde aslında bayağı da e, umutsuz görünüyordu. Çünkü gerçekten birçok e, diyet listeleriyle hayata geçmiş, hep yasaklar vardı. E, biz öncelikle e, mevcut durumunu bir kontrol ettik. Acaba
Şunu merak ediyorum. Ne zaman bu öncelikle yediğimiz zaman? Yani kaç ay önce?
yaklaşık on üç on dört ay kadar önce.
on, on üç.
yüz otuz iki kilo muyduk o zaman?
Evet.
Evet.
<laughs> Müthiş.
<laughs> Ee,
<laughs>
Sonra, sonra
e, sonra e, tabii biz e, bu arada neden şişmanlıyor, vücudunda neler yanlış gidiyor, bunları bir araştırdık. E, birçok ilaç kullanıyordu zaten kendisi bize gelmeden önce. E, fazla kilo nedeniyle birçok e, metabolik rahatsızlığı da vardı. E, hatta uyku apnesi vardı, e, insülin direnci vardı, kolesterolleri yüksekti.
Tabii.
E, ve bununla ilgili birçok ilaçlar kullanıyordu, uyku düzensizliği vardı. E, ama tabii ilaçların bazılarını yanlış kullanıyordu, yerlerini farklı kullanıyordu. E, bununla birlikte böyle bir diyet yapmaya çalışıyor ama yaptığı diyeti e, de çok uygulayamıyor. Çünkü elinde binlerce formül vardı.
Hı hı.
E, biz öncelikle e, vücudundaki organ sistemlerinin çalışmasına bir baktık. E, karaciğer yağlanması var mı, kullandığı ilaçların vücuduna bir zararı var mı yok mu, bunları bir ekart ettik. Bununla birlikte yeme içeriği ve yeme davranışını bir analiz ettik. Nerede yanlış yapıyor, ne zamanlar daha çok yiyor, neden yiyor şeklinde. Ve bununla birlikte bir beslenme eğitimine başladık Nedim Bey'le.
Tam burada e, diğerleri için, yani Nedim Bey'in özelinde birçok e, şişman hasta için de herhalde ipuçlarımız olacak diye düşünüyorum, değil mi?
Evet, yani burada aslında şişmanlık problemi olan insanların ortak noktası hep şudur: bir an önce kilo vermeye çalışırlar.
Tabii. Evet.
Ee, ve bunun için de hep mucize formüllerin peşinde koşarlar. Bu mucizeler de işte ne bileyim çoğu zaman bir ürün olabilir, mucize bir diyet olabilir işte e, ve buna inanmak isterler. Böyle diyetleri yaptıktan sonra kısa vadede kilo verseler bile uzun vadede verilen kilolar iki kat geri alınır.
Evet, bu bizim en önemli konuşacağımız konulardan biri bu Ayça Hanım. Ama bence burada virgül koyalım.
Çünkü şu e, on bir aylık sıra dışı öyküyü bir seyredelim istiyorsanız. Ondan sonra da üzerine konuşalım. Olur mu?
Tabii.
on ayda kırk bir kilo veren, ayakkabısının bağını bile bağlayamazken pilates yapmaya başlayan ünlü tiyatro oyuncusu Nedim Saban yaşadığı müthiş değişimi tüm yönleriyle anlattı.
on ay önce zar zor giydiğim bir gömlek.
Hayatı boyunca diyet yaptığını söyleyen, on iki yılda tam on dört diyetisyen değiştiren ancak sürekli kilo alan Nedim Saban sonunda bunca kiloyu nasıl verdi? Hangi sıra dışı yöntemi kullandı?
Kan tahlili.
Türkiye'de yemek ve damak tadı denince akla gelen ilk isimlerden biriydi Nedim Saban. Ünlü oyuncu bu özelliğinin bir sonucu olarak sürekli kilo problemi yaşadı.
Ben e, bu on iki yılda işte on dört diyetisyene gittim, yani son on iki yılda hep de diyetteydim. Yani e, bir yere gidiyorsunuz, aha yok ben diyetteyim e, diyorsun. Hep böyle kendini kandırıyorsun aslında. Her pazartesi diyete başlıyorsun. İşte yılbaşında diyete başlıyorsun. Özel günlerde diyete başlıyorsun ama e, hep diyettesin ama hiç kilo veremiyorsun. Yani bunu bir yaşam biçimi haline getirdim ben.
Hareket dahi edemiyordum.
Bundan kırk kilo fazla olduğunuz zaman e, artık hareket de edemiyorsunuz. Hareketi de ben böyle küçük küçük yapmaya başladım. Mesela yere bir şey atıyorum. Onu e, bir kağıt e, alıyorum. O bile bir hani bir bebek gibi aslında e, şey, hayata yeniden başlıyorsunuz.
Şişman insanlarla dalga geçiliyor. Kilolu haliyle yaşadığı zorlukları anlatmaya devam ediyor Nedim Saban.
Bir şey alıyorsunuz, altı ay sonra onu giyemiyorsunuz. Yani çok sevdiğiniz bir şey. E, o tabii rahatsız ediyor. Bir de her sokakta insanlar devamlı bir şey halinde. Aa çok şişmanlamışım, gene mi şişmanladın, niye şişmanladın? Hani bu muhabbet e, sürekli insanlar e, dış görünümle yargılıyor. Yani o, o da bir şey. Tabii öyle e, şey yapmamak lazım insanları.
Ayakkabımı bağlayamıyordum. Şimdi pilates yapıyorum.
E, insanlar böyle alay falan ediyor. Hani e, çünkü şey e, böyle koşmaydı, yüzmeydi bilmem ne, bunları tabii çok e, obez insanlar yapamıyor. E, yani böyle başladık biz e, şey. Şimdi pilates yapıyorum.
Peki ama bu sürece nasıl gelindi? Nedim Saban on ayda kırk bir kilo verip yüz otuz iki kilodan doksan bir kiloya nasıl indi? Yürümekte zorluk çekerken pilates yapmaya nasıl başladı? Nedim Saban aşırı kilolarından kurtulma sürecini adım adım anlatmaya başlıyor.
Bir yaşam koçuyla beraber yaptığımız bir e, çalışma oldu. Bir yıl içinde. O yüzden e, sağlıklı olduğu için belli bir e, şey e, sabırla oldu ve e, inşallah sağlıklı bir zayıflama olduğu için almayacağımdan eminim.
E, kiloları. En önemlisi o, çünkü ben e, aslında e, on iki yılda çok kilo verdim, aldım. E, o da vücudu çok yoran bir şey. E, inşallah e, bu sefer sağlıklı olacak. Kaç oldu? kırk bir kilo oldu. Şaka maka. E, daha on ayda.
İşte Nedim Saban'a on ayda kırk bir kilo verdiren yöntem.
Kan tahlili e, yapıyorum ve bu kanıma uyumlu yiyecekleri yiyorum. Yani e, bir yasak yok. Yalnızca kan tahlilime e, uyumlu olan şeyleri yedim. Mesela e, e, bazı yiyecekler birbirleriyle uymuyor.
Günde sekiz öğün yiyorum.
Mesela sabah beşte e, işte bir kahvaltıyla başlıyorsunuz. E, sekizde bir öğün, on birde bir öğün, ikide bir öğün, böyle gidiyor. E, işte mesela e, bazı sebzeler yasak. E, ve mutlaka beyazlardan uzak durdum.
Ekmeği hayatımdan çıkardım.
Mesela makarna, siyah makarna, işte e, beyaz ekmek yok. E, onun dışında dediğim gibi e, bir de ben e, mesela çok e, günün içinde e, devamlı öğünlerimde ekmek yiyordum. Halbuki onun yerine pilav, makarnayı koydum.
İşte Nedim Saban'ın röportajımızdan bir gün önceki yemek menüsü. Nedim Saban beslenme alışkanlıklarını tümden değiştirmiş. Bunu ünlü oyuncunun bir önceki günkü yemek listesinden anlayabiliyoruz.
E, dün ilk öğünümde yoğurt yedim. E, ikinci öğünümde sabah sekizde e, yumurtayla siyah ekmek. Saat on birde e, gene bir meyveydi. Saat ikide normal. E, yani etlerden ben uzak duruyorum. Zaten bir antipati oluştu e, şeye e, ama yani böyle bir şey yok. E, galiba bir somon gibi bir şeydi. Somon balığıydı.
Ben artık hiçbir şeyi kafama takmam. Ne olacağını bir Allah bilir. Aman aman boş ver, uğraşamam kimse.
Beslenme alışkanlıklarını tümden değiştiren Nedim Saban en çok hangi besinlerde zorlandı?
Bazı yemekler konusunda kendinizi kısıtlıyorsunuz. Evet. En çok hangilerine uyum sağlamakta zorluk çekiyorsunuz?
E, tatlılar tabii. Çünkü e, tatlıcı olduğum için çok zor. E, süt tatlıları tabii ki daha e, şey, e, kalorisi daha az ama hani tatlının bir yanı var. Yedikçe insanın yiyesi geliyor. Çünkü kan şekerini arttırıyor. E, ama e, yani e, hayatımdan tamamen çıkarmak zorunda kaldım. E, onun dışında börekler bilmem neler, yani bunlar hakikaten çok tehlikeli.
Dostlarım bile beni tanıyamaz oldu. Nedim Saban kilo verdikten sonra pek çok ilginç olay da yaşamış.
Hilmi Yavuz Hoca e, böyle baktı, hiç merhaba demedi. Allah Allah dedim. Acaba bir saygısızlık mı ettim falan dedim. Meğer tanıyamamış. Yani e, o böyle hoş bir şey oluyor. E, bir de şeyler var. Tam tersi de var. Aa çok zayıfladın ya, hasta mısın falan diyen böyle e, insanlar var.
İşte yüz otuz iki kiloluk Nedim Saban'la doksan bir kiloluk Nedim Saban'ın farkı.
Bu benim işte e, on ay önce zar zor giydiğim bir gömlek.
Zar zor.
Evet, ki çoğunu da attık artık yani. Bu tamamen kalmış.
On ay önce zar zor giydiğiniz gömlek şu an doktor önlüğü gibi duruyor.
<laughs> Evet, doktor önlüğü gibi. Vallahi bakar mısın? Sünnet kıyafeti gibi. <laughs> İnanılmaz. İşte bak korkunç. Şu on beden.
on beden fark mı var?
on beden fark var.
Kilo vermeye devam.
Gene de herhalde yirmi kilo fazlam vardır, on beş yirmi kilo. Boyuma göre baktığınız zaman.
<laughs> Bu arada <laughs> içeriden de harbiden ha yorumları geliyor.
<laughs>
Demek ki ne kadar büyük değişiklik olmuş. Yalnız bize borcunuz var sizin. Siz şimdi Tatlıcı Tombak'ta Yönetim Kurulu üyesisiniz. Bize zamanda tatlıları yedirdiniz, yedirdiniz. <laughs> Bize de kilo aldırdınız ama kendiniz tatlı yemediğiniz için bize de getirmemişsiniz.
Tabii.
Bilmiyorum.
<laughs> Ay, uzak.
Nasıl cezalandıracağız Ayça Hanım?
<laughs> Yok, Ayça Hanım'la başladığımız zaman tatlı da vardır.
Tabii tabii bizde hiç yasak yok. Yani zaten yasaklarla olan zayıflamalarda geri kilo alınımı kaçınılmaz oluyor. Ee, önemli olan normal hayatın içerisinde zayıflayabilmek. Hiçbir şey yasak olmamalı ve rejim asla bozulmamalı. Ben bunu <laughs>
Acayip güzel şeylerden bahsediyorsunuz, yaşasın.
Çünkü şöyle bir şey var yani mesela pazartesi diyete başladığın zaman diyorsun ki kendine bir ödüllendirme olarak ben pazar günü işte pasta yiyeceğim veya on beş gün sonra on kilo verdiğim zaman veya işte e, on beş gün sonra işte çikolata yiyeceğim. Hani kendinize böyle e, yemekle ödüllendiriyorsunuz. O yüzden bir yaşam biçimine çevirmek lazım.
<laughs> Peki şunu merak edeyim. Şimdi herhalde en kalıcı olanı bu en son yaptığınız diyet değil mi? E, e, ayrıntılarıyla da anlattınız.
Evet.
E, kan grubu testi dediğiniz özellik.
Önce evet öyle bir şey var. Yani kanınızda bazen alerjik olduğunuz yiyecekler olabiliyor. E, böyle bir e, şey var. O, o, hı hı.
E, bunu tam aslında e, netleştirmek istiyorum. Yani özellikle siz ya- yaptığınız için size sorayım. Mesela sizin kan grubunuz neydi?
Sıfır R H pozitif.
Benimki gibi. Yani size yasak olan yiyeceklerle A B yasak olan farklı mıydı?
Evet.
Orada yaptığınız diyette böyle, bu muydu?
Tabii a- öyle bir şey var. Ama onun dışında bir de tabii e, Ayça Hanım'ın e, yani Ayça Hanım'a devam ettiğim zaman e, fark ettiği insülin direnci dediğimiz bir şey var. O da çok önemli. Yani e, benim beyazlardan uzak durmam, e, yani o karar. E, yani bu da nedir? Çünkü e, şekilsiz e, kendiniz aslında ki iradenizle ilgili bir problem olduğunu sanıyorsunuz. Ama e, aslında bu beyazlar sizi e, çekiyor. Mesela işte bir somon ekmek yiyorsunuz. Mesela ben ne bileyim ben iki tane, üç tane simit yerdim.
Hı.
<coughs> İki saat sonra acıkırdım. Ya derdim ne kadar iradesiz bir insanım. Yani bak iki tane simit yedim ya da ne bileyim on dilim ekmek yedim, on iki dilim ekmek yedim.